Hello! Hep birlikte kumaşları tanıyoruz. Dikiş dikerken en çok kullanacağınız kumaş pamuklu kumaşlar. Pamuklu kumaşlar vücudunuzdaki nemi emerek aynı zamanda vücudunuzun serin kalmasını sağlar. Vücudunuzda statik elektriğe sebep olmaz. Kullanmadan önce mutlaka ön işlem gerektirir. Genellikle natürel renklerde bulunur. Ve elinize aldığınızda sıkıp bıraktıktan sonra eski haline dönmediğini görürsünüz. Bu kumaşın doğal olduğunu gösterir. Pamuklu kumaşların kadife, müsril, jarse, denim ve havlu kumaş gibi birçok çeşidi vardır. Gördüğünüz fisto bir kumaş. Fisto kumaş üzeri e, işlenmiş olan ve üzerinde desenler bulunan kumaşlar demektir. Pamuklu kumaşlardan ne dikebiliriz? Elbise, bluzlar, bebek kıyafetleri ve ev aksesuarları dikebilirsiniz. Pamuklu kumaşlar için on iki ve on dört numara dikiş iğnesi kullanabilirsiniz. Unutmayın, mutlaka kullanmadan önce yıka ve ütüle.